Herkese merhaba. Gelenekselden Geleceğe programında bugün glutatyonla ilgili konuşmak istiyoruz. Glutatyon, sonbaharın yaklaştığı şu son günlerde hepimizin bir şekilde duyduğu bir kelime. Peki acaba nedir? Glutatyon zaten vücudumuzda var olan antioksidanlardan birisidir. Hatta bilinen en güçlü antioksidanlardan birisidir. Peki neden bunu dışarıdan alma gereği duyuyoruz? Çünkü glutatyon ilerleyen yaşla, kötü beslenmeyle, sağlıksız koşullarla, kirli havayla ya da sigara içmek gibi faktörlerle ya da daha birçok faktörlerle azalıyor. Ve bunun azalmasının neticesinde vücudumuzun antioksidan kapasitesi düşüyor ve biz serbest oksijen radikallerinin hasarlarına daha açık hale geliyoruz. Bu da organlarımızı hasarlandırıyor, bizi kronik bir yorgunluğa maruz bırakıyor ve yaşlanmamızı kolaylaştırıyor. Glutatyon aslında 3 tane amino asitten oluşan basit bir molekül ama yaptıkları o kadar da basit değil. Glutatyon vücudumuzun yaşlanmasına karşı, serbest oksijen radikallerine karşı vücudumuzu koruyan en önemli faktörlerden birisi. Ve glutatyon azaldığında organlarımız maalesef serbest oksijen radikalleri hasarına karşı savunmasız hale geliyor. Bu da pek çok şekilde kendini gösterebiliyor. Mesela karaciğer yağlanması ya da beyinle ilgili bir takım problemler, erken bunama gibi, demans gibi. Aslına bakarsanız glutatyonun vücudumuzda iyi gelmediği herhangi bir organ yok diyebiliriz. Glutatyonu peki nasıl alabiliriz, nasıl takviye yapabiliriz? Glutatyonu ağızdan ya da damar yoluyla alabiliriz. Ama ağızdan aldığımızda bu çok büyük oranda midede sindirime uğrayacak ve amino asitlerine parçalanacaktır. O yüzden bizim tavsiye ettiğimiz glutatyon alma şekli damardan serumun içinde verilmesidir. Damardan verilen serum %100 hedefine ulaşacaktır. Glutatyonu aldıktan sonra kendinizi daha enerjik hissedeceksiniz. Güne daha iyi başlayacaksınız ve düzenli glutatyon uygulamasından sonra mesela karaciğer yağlanmanızın daha da azaldığını göreceksiniz. Ya da sabahları uyanmakta zorluk çekiyorsanız, sabahları yataktan kalktığınızda sabah mı oldu ben hala uykumu alamadım diyorsanız bunların azaldığını göreceksiniz. Glutatyon ayrıca cilt beyazlatma gibi problemlerde de kullanılmaktadır. Gelenekselden Geleceğe programımızın bu bölümünde glutatyonu işledik. Hepinizi yorumlarda buluşmaya davet ediyorum. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz, ilave etmek istediklerinizi yorumlara ekleyebilirsiniz. Kanalımızı takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın.